Evet arkadaşlar, bir soru bir cevabımızda bakalım hangi sorumuz var. Evet arkadaşlar, Mondros'tan sonra kurulan cemiyetlerinden hangilerinin faaliyet alanı Anadolu dışındadır diyor. Evet, burada sorunun anahtarı nedir sevgili arkadaşlarım? Anadolu dışındadır ifadesi. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum çünkü Türkiye dışındadır demiyor ha. O yüzden öğrencilerimiz genellikle karıştırıyor. Anadolu dışında deyince Türkiye dışında gibi algılıyor ve yanlış cevaba yöneliyorlar. İşte Trakya Paşeli Cemiyeti. Trakya neresi arkadaşlar? Türkiye toprakları içerisindedir ama Anadolu dışındadır. Çünkü Türkiye'nin Asya topraklarına Anadolu, Avrupa topraklarına Trakya diyoruz değil mi arkadaşlarım? O yüzden soru Anadolu dışında dediği için Trakya Anadolu dışındadır. Bir, cevaplarımız arasında bir olacak. Birin olmadıklarını elediğimizde ancak birini eleyebiliriz. Değil mi? Reddi İlhak İzmir çevresinin Yunanlara karşı savunulması için kurulmuştu. E, İzmir Anadolu'dur hocam. Dolayısıyla iki cevaplarımız arasında yoktur. Alyans ve İsrailit Filistin'de Yahudi İsrail devleti kurmaya yöneliktir. Filistin Orta Doğu'da bir yerdir. Dolayısıyla Anadolu dışındadır. Doğru cevabımız bir ve üçtür sevgili arkadaşlarım. Anadolu ile Türkiye'yi tam olarak birbiriyle aynı zannetmeyelim.